Efe bir 3'ten geriye say bakayım.
3, 2, 1.
Gönlümün neşesi sultan geliyor. Boyuna posuna.
Hocaya bak amına.
Merhabalar. Aleyküm selam. Nasılsınız?
<laughs> Siz nasılsınız? Nargile mikrofon olan.
Yarabbime şükürler. Estağfurullah, ne nargilesi?
<laughs>
Ananı babanı sik.
İmama bak amına koyayım, imama bak.
Ben imam değilim. Ben cinci hocayım.
Cinci hoca.
Tabii.
Hocam ne oldu hocam?
Sen amına kodum.
Hocam ne oldu?
Yüzüm ekranda, Louis V çanta, body like panda.
Geldi gene orospu çocuğu.
Hocam-
Okunmuş nargile. Çektim de içime beni koruyor burayı. Discord'da kaç kişisiniz elhamdülillah?
Discord'da bakalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Maşallah 5, 7 tane 7 vay amına koy. Maşallah 8 tane mümin kardeşimiz. Ne işle meşgulsünüz elhamdülillah?
Hiçbirimiz mümin değiliz ama. O ne olacak?
He.
Ananı bacını sikim. Bir kere geldim lan yemeğe.
Bir dakika, müşterim arıyor. Alo merhabalar.
Merhaba hocam.
Merhabalar, nasılsınız?
Hocam hiç iyi değiliz.
Neden? Ne oldu? Dünkü seanstan memnun kalmadınız.
Geldiler geldiler hocam.
Vallahi mı?
Allah belanı versin geldiler.
O zaman
Hocam kim geliyor hocam?
adam cin görüyor, belamızı siker.
Hocam.
Bir şey yok. Şey diyeceğim. Nasıl tipleri nasıl?
Hocam simsiyah yani böyle çarşaf gibi.
Evet anladım. O zaman siz bana bir 5000 daha yollayın. Ben buradan bir ayet yollayayım size. Olur mu öyle?
5 çok hocam. Bir önceki işe yaramadı zaten.
Ama şimdi size kuş kuş kabilesi dayanmış. Onlar en az 5000 şu anda. İndirim yapamam. Hazır bayram çıkışı. Fiyatlarımız güncel.
Kim kabilesi?
Kuş kuş.
Sikerim.
Ben ne yaptım ki bu olaylar benim başıma geldi ha.
Şimdi öyle demeyelim. O Big Boss o bizim belamızı siker. Ona hiç karıştırma beni. Oldu mu? O zaman şöyle yapalım. 3000'e 3 3 3 3 3 3 3
Vereceğime kalsın amına koyayım.
Aleykümselam anasını siktim.
bine bağlayalım.
3 sikeceğim tamam.
Hemen size bir dua gönderiyorum. Seç çabuk seç. Dur de.
Dur.
Tamam size şimdi bir bu ayeti. Tamam tamam tamam. Hiç şimdi endişe yapmayın. Benim size bak gönderdim şimdi.
Bunlar çoğaldı ya. Tokatçı mısın hayırdır ya?
Şimdi benim size gönderdiğim ayeti lütfen onların suratına bakıp üfleyin.
Ya bırakın lan bu işleri.
Ayet geldi mi?
Ha gidiyor.
Tamam tamam, ben de sıkıntıdayım. Sonra tekrardan bizi ararsınız.
Hocam geliyor hocam. Hocam geliyor.
Efendim bir dakika dur, onun da amına koy. Evet.
Gelirsin sikerim seni.
Onu sonra konuşuruz. Bana kodumun orospu. Kuş kuş kabilesinin nedir? Adama gözüküp gözüküp duruyor. Bana da burada geliyor. Çocuğu arada bir gözüküyor geri gidiyor. Ben bir ayet okuyayım.
Maşallah maşallah maşallah.
Benim babamın şapkasını kadar
Abi cinci misin sen? Biraz sanki cinci hocalık var gibi. Belli belli abi.
Da var.
Abi ne yapıyorsun ya, bırak.
Abim be. Cinlerle de boğuşuyor.
Merhaba, nasılsın kardeşim?
İyi abicim, teşekkür ederim. Ne oldu zaten ya öyle?
Ne sen sorunu ben?
Abi bu işte iyi para var mı?
Ya işte şükür diyelim halimize.
Estağfurullah sen bizi sikiyorsun gibi abi.
Tam mı yani içebilirsin yani.
Bu zaten okunmuş nargile.
Okunmuş mu abi?
Ne okudular abi ona? Limon arabası falan mı okudular? Ne o abi?
Bu ada bilmiyorum ki amına koyayım, sallayamam.
Düşündü orada Sübhanallah gibi düşündü, yoksa Sübhane okusaydın bari abi, şey yapsaydın.
İnşallah diyeceğim, elhamdülillah diyorum sabahtan beri, fark etmediniz mi?
Korkuttu.
Vay vay vay, gel bizim cami hocaları siksin seni, tipe bak amına.
Vad säger den här grabben?
Ne yapıyorsun lan öyle ibne?
Ciddi bir şey soracağım. Taşak geçmeyeceksin. Şimdi bugün bir tane video gördüm.
Ananı ne oldu amına koyayım, altıma sıçtım.
LOL açıldı. Maşallah.
Bir dakika, müşterim arıyor. Alo merhabalar, buyurun.
Hocam gene geldiler ya.
Nereye geldiler?
Eve bastılar.
Adamın yanında cin var, sus amına. Evet. Geldim geldim, buyurun.
Hocam simsiyah yeşil gözlü.
Oo, kalçası nasıl? Ha şey. Kadın mı?
Ne bileyim lan yarın.
Kadınsa bir insta salsana bize. Yolumuzu bulalım. Tamam sakin ol, ben sana bir dua gönderiyorum. Cep bank 3000 geçmezse ben daha gönderirim, haberin olsun. Tamam hadi bakalım. Dekont geldi.
Geldi mi hocam dekont?
Geldi.
Tamam.
Geldi mi PDF?
Geldi.
Tamam, size Türkçe mealini attım. Oradan okuyabilirsiniz.
Ama bak bu sefer de gitmezlerse ananı.
Hocam penta attım, penta attım. Penta
Adam penta attı. Adam penta attı. Bir dakika. Şimdi dediklerimi içinden tekrar et. Sana dadananlar kuş kuş kabilesi. Pardon kuş kuş değil. Sana dadananlar isim salla, isim salla. Kanka LoL'de mi karakter salla sana.
Hocam Kosyapya. Kosyapya kim oğlum? Hocam Z kabilesi.
Size dadanan Z kabilesi. Bunlar en az 30 kişi gezer.
Gölgelerden besleniyorlar hocam. Karanlıktan besleniyorlar.
Karanlıktan besleniyorlar. Bölgelerden besleniyorlar. Sakın kuleleri aman koridorları boş bırakmayın.
Hocam amcasının karısını sikmiş.
Hocam geliyorlar, hocam geliyorlar.
Bu amcasıyla çok değişik şeyler yaşam. Sen bana bir telefonu hoparlörü açıp verir misin?
Bir dakika açtım. Hocam ne oluyor yarram?
Bir dakika bozma beni amcık. Aa çok ilginç. Size menajer büyüsü yapmışlar. Bir dakika biraz daha konuşmam lazım. Evet terk edin. Ananızı sikerim.
Amin hocam, amin.
Okunmuş nargile.
Çok sağ olun hocam.
Ali Koç istifa.
Hocam beni tanıdın mı?
Ali. Ha?
Beni tanıdın mı hocam?
Aa lolcu.
Kapattın mı LoL'ü şimdi?
Kapattım hocam. Babamla baş başayız. Babam bu benim.
Psikolojisi bozuk bunun. Bu da bizden. Şaka.
<laughs> Ananı sikeyim. Evi terk ediyor değil mi? Ses çıkarırsın. Camdan atlıyor ama. <laughs> Bak bir şey düşür kanka.
Arabası falan mı okudun lan? Ne o abi?
Duada bilmiyorum ki amına koyayım, sallayamam.